Merhaba. Bahar geldi. Arılarımız faaliyete geçti. Ben şu anda kendim nasıl besleme, bahar teşvik beslemesi yapıyorsam onu sizlere anlatacağım. 5 litrelik bir şişe içine 2,5 litre şeker koydum ve üzerini suyla doldurdum. Şekeri ılık bir su doldurdum tabii ki. Şekeri erittim ve bu şu anda bunun içerisinde 4,5 litre şurup var. 9 kovan arıya bunu paylaştıracağım. Yani kovan başına 500 gram kadar şurup dökeceğim. Arınıza dökeceğiniz şurup miktarı çok fazla olmasın. Az miktarlarda ama sürekli 2 güne bir şuruplama yapmak en güzeli. Ben bugün ayın 25'i şurup vereceğim. Bir daha 27'sinde vereceğim. Ondan sonra hava müsait olursa 29, bu şekilde 2 gün arayla şuruplamaya devam edeceğim. Ben kendi arımın gücüne göre döküyorum. Şu anda bu arımız 5 çıtalık bir arı. Gayet güzel yavrusu var. Askeri de yerinde. Ben buna yarım litre şurup döküyorum. Ben bu arıya 1 litre şurup döksem bu arı yine 1 litrelik şurubu da bitirir. Ama amacımız burada stok yaptırmak değil, yavru atışını hızlandırmak. Zaten şu anda arımız dışarıdan belli bir miktar polen ve nektar buluyor. Biz sadece ona bir destek olarak şuruplama yapıyoruz. Şu şekilde yemlikler zaten 1 litre alıyor. Yarısına kadar doldurdum. Kesinlikle yemlik içerisinde bir şamandıranın olması gerekiyor. Şu şekilde görüldüğü gibi şamandıra kalktığı için arı ölümleri daha az olacaktır. Evet, benim besleme şeklim bu şekilde. Az miktarlarda düzenli bir şekilde. Arının kuluçka süresinin 21 gün olduğunu düşündüğümüzde siz yaptığınız beslemeden elde ettiğiniz sonucu en erken 21 gün sonra görürsünüz. Bir de hatırlatmayı unuttuğum bir husus, arımızda kesinlikle fazla petekler alınmış olmalıdır. Yani arımızda fazla petek olmamalı, arımız gayet sıkışık olmalıdır. Sıkışık olmayan arı siz ne kadar besleme yaparsanız yapın İstediğiniz gelişimi sağlayamaz.